Selamun aleyküm beyler. Olta balıkçılığına gönül vermiş arkadaşlar. Bugün harika bir gündü. 29 Ocak 2025 Çarşamba. Hava bugün o kadar güzeldi ki. Erken gelen bahar mı diyeyim, bahardan kalma bir gün mü diyeyim. Hem hava çok güzeldi, hem bugünkü avım çok bereketliydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugünkü avımız, Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bunlar yaşayanlar. Bunlar da 3 tane de burada var ölü, temizledim bunları. Evet. Olta balıkçılığına gönül veren arkadaşlar. Rastgele. Daha iyileri, daha güzelleri sizlerin olsun. Selamun aleyküm.